Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler, Realistçiler. Kolezyum. Roma'daki en önemli tarihi ve turistik yapıların başında gelen devasa Kolezyum temelde bir arkeolojik kalıntı. Ancak bu kadar da basit değil elbette. 2000 yaşındaki bu yapı dünyanın en çok turist çeken yapılarından biri olmakla birlikte zaman içerisinde yıpranmış, bazı bölümleri yıkılmış veya deforme olmuştur. Öte yandan hala ilk günkü ihtişamını koruyarak gezginler gözlerini kapattıklarında arenada çığlık çığlığa bağıran on binlerce izleyici, yaşanan gladyatör dövüşlerini, saldıran veya öldürülen yırtıcı hayvanları zihinlerinde canlandırabilme etkisini yaratabiliyor. Elbette Roma'nın dev arenası sadece gladyatör dövüşleri gibi saldırgan oyunlara ev sahipliği yapmadı. İdamlar, tiyatro oyunları ve çeşitli gösterilerin zaman zaman da kutlamaların yapıldığı Kolezyum günümüzde Roma'ya giden her gezginin ilk uğrak noktalarından da biridir. 80 kemerlik girişi olan Kolezyum 55 bin seyirci kapasiteli bir arena. 188 metre uzunluğunda ve 156 metre genişliğinde bir elips formunda olan yapının yüksekliği de 49 metredir. Kolezyum aslında bir arena olmasına rağmen bu özel adını İmparator Nero'nun Colosseus isimli heykelinden almış. 30 metre yüksekliğinde dev heykel Kolezyum'a çok yakın bir konumda bulunduğu için başlangıçta adı Flavius Amfitiyatrosu olan yapı zamanla Kolezyum olarak anılmaya başlamış ve bu isim bugüne kadar gelmiştir. Yapının bölümleri ve içeride görülebileceklerinize geçmeden önce ise tarihinden de kısaca söz etmek istiyorum. Flavius Hanedanlığı'nın ilk krallarından İmparator Vespasian tarafından M.S. 72 yılında yapımı başlatılan Kolezyum aslında İmparator Nero'nun halkın çok tepkisini çeken bir görgüsüzlük örneği konutunun yerine inşa edilmiş, yapımı sadece 8 yıl süren arenanın açılışı ise Vespasian'ın oğlu Titus'a kısmet olmuştur. 100 gün süren kutlamalarla ve çoğunlukla gladyatör dövüşleri, vahşi hayvan kavgaları ile açılan amfiteyatro ardından 5. yüzyıla kadar süren en ihtişamlı dönemi yaşanmış. Bu sürede arenada gladyatör dövüşleri, tiyatro gösterileri, kutlamalar gibi çeşitli sosyal oyunlar düzenlenmiştir. Amfiteyatronun M.S. 230 yılında bir restorasyon geçirdiği de biliniyor. M.S. 5. yüzyılda gladyatör dövüşlerinin yasaklanmasıyla birlikte Kolezyum'un Roma halkları sosyal hayatından önemi de bitmiştir tabi. 13. yüzyılda kale olarak kullanılması dışında aslında 18. yüzyıla kadar Kolezyum herhangi önemli bir olaya tanıklık etmemiştir diyebiliriz. Tabi bu arada yapının bir taş ocağı olarak kullanıldığı, yapı malzemelerinin sökülerek Rönesans döneminde başka yapıların inşaatında kullanıldığı süreç başlamış ki bugün Kolezyum'da görülen deformasyonun en önemli sebebi de bu.
1900'lü yılların başında temizlenerek arkeolojik kazılarla zemin altındaki yapıların da ortaya çıkmasından sonra Roma'nın dev arenası Kolezyum turistik amaçla ziyaretlere açılmış ve o günden beri de dünyanın her yerinden milyonlarca gezgini ağırlamaya devam ediyor. Gladyatör veya hayvan dövüşlerinin yapıldığı arena alanı belki de Kolezyum içerisinde en etkileyici yerlerdendir. Arenanın 55 bin koltuk kapasiteli olduğunu söylemiştim. Numaralı olan koltukları arenanın yapıldığı dönemlerde de numaralı biletlerle giriliyormuş ve fiyatlar da bu koltukların konumuna göre ucuz veya pahalı olarak sınıflandırılıyormuş. Arena kısmında ayrıca bir de imparator podyumu mevcut ki burası da imparator ve şehrin seçkin ailelerinin locası diyebilirim. İç duvarları tuğladan yapılan arenanın zemini kumla kaplı olup bu kumun görevi de dövüşlerde ölen veya yaralanan gladyatörlerin hayvanların kanını emerek temizlemesiymiş. Arena zemininde şimdi görmek mümkün olmasa da hayvanları vinçlerle sahaya çıkaran bir düzenek de mevcutmuş. Ancak hem yıllar boyunca uğranan deformasyon hem de arkeolojik kazıların yeraltı bölümlerini gün ışığına çıkarmasıyla bu düzenekleri görmek pek de mümkün değil. 1900'lü yılların başında kazıların gün ışığına çıkarılan Kolezyum, yeraltı bölümleri aslında bir tiyatronun sahne arkası gibi diyebilirim. Geniş koridorlar ve geçitlerle ulaşımın sağlandığı, hayvanlar ve gladyatör olarak dövüştürülen köleler, suçlular için asansör gibi aşağı yukarıda hareket eden kafesli hücrelerin olduğu, bu hücreleri zaman geldiğinde bir üst kattaki koridora çıkaran vinç mekanizmaların bulunduğu Kolezyum'un yeraltı yapısı şüphesiz en ilginç mühendislik işlerinden biri. Kolezyum orada ihtişamını koruyarak bekliyor.